Evet, ÖSYM'nin çokgenlerle ilgili sorduğu sorulardan 2019 tyt ile başlıyoruz. Bu soruda bakın önce bilgi veriliyor. Çokgenin bir iç açısının ölçüsü, düzgün bir çokgen iç açısının ölçüsü bu şekilde bulabileceğimiz. Bakın bilgi veriliyor genelde TYT'de. Şurada da aynı şekilde görüyorsunuz. Kırmızı renkte kenar uzunlukları bir birim. Şunlar bir birim. Siyah renkte kenar uzunlukları x birim. Yani şu siyah olan yer bunlar. Şuralar x birim. Olan altıgen şeklindeki bir kağıt parçası. Kırmızı renkte kenarlarına paralel, şunlar paralel olacak. İki doğru boyunca şekildeki gibi kesilerek bir kenar uzunluğu 3 birim olan düzgün altıgen elde ediliyor. Buna göre x kaçtır sorumuz bu şekilde. Sizler de durdurdunuz ve çözüyorsunuz. Hemen çizin ve ona göre yorumlayın. Şimdi kalan şuralar eşit olduğunu, bakın şu kısım değil mi kalan kısım? Yani şurası sağdakinin aynısı. O halde burası 3, burası 3, burası 3 şeklinde düşünebilirim. Şimdi altıgen sorularında ben size şunu vermiş ama hiç inanın kullanmayacağım. Yapacağım ne? Biliyorsunuz ki altıgeni veya herhangi bir çokgeni anlatırken dış açıların ölçülerinin toplamının 360 derece olduğunu ve kenar sayısından bağımsız, yani n'den bağımsız olduğunu söyledik. 360'ı burada bakın dış açı kaç tane olacak? 6 değil mi? O halde 60 derece. Şöyle burayı 60 derece buldunuz. Nereden bulduğumuzu burada görüyorum. Şimdi benim amacım x'i bulmaksa, bakın şöyle bir büyütelim. O x'i çok rahat görmeye çalışalım. Şimdi şurası 60 derece olduğunu biliyorum. Burası da 1 ve buna paralel olduğunu da biliyorum. Gelin şuraya şöyle bir dikme inelim. Paralelse bu dikmeler eşit olacak. Şurası da 1 olmaz mı dikdörtgen oluşturduğunuz? Burada eş üçgenler çıkmaz mı? Çünkü şu uzunluklar aynıydı. O halde 3'ten 1 çıktı 2. Eş olacağı için buralar 1. 60. Buraya 30 kalmaz mı? 30'un karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısı. Benden istenen x dediğim 3 artı 2. Yani doğru cevap 5 olacaktır.